Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Brawl Talk yayınlandı. Bu sezonun Brawl Talk'u. Tam tamına 8. sezona geçmiş olduk arkadaşlar bu Brawl Talk'la birlikte. Biz de bir yayınlanan Brawl Talk'u şimdi yorumlamaya çalışacağız, özetlemeye çalışacağız. O zaman izninizle hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ve ilk olarak şundan bahsedelim. Bu sezonun adı bir varmış bir yokmuş arkadaşlar. 8. sezonumuzun adı budur. Bu sezon maalesef sadece bir karakter duyurdular bize. O da bildiğiniz üzere bir kromatik karakter ve adı Ash. Bu yeni karakter biliyorsunuz önceden de zaten bu Brawl Talk'un kapak fotoğrafında Çöp Şövalye olarak geçiyordu. Böyle bir lakabı var bu Ash karakterinin. Bu arkadaşın çok farklı bir özelliği var. Bunda öfke çubuğu gelecek arkadaşlar. Diğer savaşçılardan farklı olarak Ash'in öfke çubuğu olacak. Ve bu öfke çubuğu her darbe aldığında ve darbe vurduğunda doluyor arkadaşlar. Ve öfke çubuğu tam olarak dolarsa Ash kısa süreliğine hız kazanıyor ve gücü artıyor. Böyle bir artısı var bu öfke çubuğunun Ash için. Bayağı iyi bir şey diyebiliriz hemen hemen. Saldırısı bu şekilde. Menzili de fena değil. Hemen hemen Nita gibi bir menzile sahip ilk temel saldırısı. Süper gücünde de birkaç tane robot atıyor arkadaşlar yere. O robotlar Reds adında birkaç tane robot. Bu robotlar da yakındaki düşmanlara saldırıda bulunuyor. Bu şekilde bir karakterimiz var. Tabii ki sadece bununla da kalmıyor. Bir de bu sezonda bir sürü yine kostüm geliyor. Ve en önemlilerinden PES'te göreceğimiz kostümlerden ilki Prenses Shelly kostümü olacak arkadaşlar. Şahsen bu çok iyi oldu. Çünkü gerçekten Shelly'nin çok az kıyafeti, kostümü vardı. Bu kostümün ona gelmesi iyi oldu. Şahsen bu benim görüşüm. Ardından yine PES'te göreceğimiz Ash'in bir kostümü var. Ninja Ash kostümü. Bu da PES'te göreceğimiz kostümlerden biri. Bu sezonla bağlantılı olarak Unicorn Şövalye Barley, Kötü Kraliçe Pam, Prens Sprout ki Sprout'a iki farklı renk seçeneği geliyor. Zümrüt ve yakut olmak üzere iki farklı rengi olacak Sprout'un kıyafetinin. Aynı şey El Primo için de geçerli. El Primo da El Dragon adında bir kostümle bu sezon bizi karşılayacak. Onda da yine Sprout'taki gibi iki farklı renk seçeneği olacak.
Bu renklerden biri El Dragon Verdoso, diğeri El Dragon Rosado adında diğer renk seçeneği karşımıza çıkacak. Ve en güzeli bence diyebileceğimiz bir kostüm geliyor. Ve ne zamandır beklediğim bir kostümdür kendisi. Büyücü Byron geliyor arkadaşlar. Ki biliyorsunuz Byron geleli bayağı bir oldu. Neredeyse bir yıl olacak ki olmadı daha da. Ama neredeyse olacak ve nihayet bir kostüm getirdiler arkadaşa. Büyücü Byron. Kendisi, ben bu kostümde onu Gandalf'a benzetiyorum. <laughs> Buradan Yüzüklerin Efendisi'ne selam olsun. Gerçekten ona benziyor ve güzel bir kostüm. Bu kostümde arkadaşlar biliyorsunuz Güç Ligi'nde bize her sezon kostüm geliyor. Byron kostümü de bu sezon 25.000 yıldız puanıyla alınabilecek. Bir de bu sezon Güç Ligi'nde şöyle güzel bir şey yaptılar. Normalde 50 savaş kazanla kostüm daha doğrusu kostüm açılırken artık bu 50 savaş kazanı 30 savaş kazana indirdiler. Yani bu anlamda iyi bir şey oldu. Bizim için kolaylık oldu. 30 savaş kazanarak Byron kostümünü açabilir. Eğer ki yeterli yıldız puanımız da varsa bu şekilde onu satın alabiliriz arkadaşlar. Evet, bununla da kalmadı. İki tane daha kostümümüz var. Falcı Piper ve yakışıklı Colt. Evet, bu Colt'a da zaten kostüm bayağı bir geliyor maşallah. Her sezon neredeyse bir tane geliyor. Gerçi geçen sezon gelmedi ama yine Colt'a bir kostüm getirmişler. Biraz farklı bir kostüm olmuş gerçi. Ama güzel. Evet, Piper'ınki de gayet iyi bir kostüm. Bu şekilde bu iki arkadaşa da kostüm getirmişler. Biliyorsunuz geçen sezon 3 tane farklı oyun modu getirmişlerdi. Bu sefer bir tane farklı oyun modu gelecek. O da ne için gelecek onu hemen söyleyelim. Biliyorsunuz hesaplaşmada çok fazla takımlar oluyor. İşte mesela 3 kişi ya da 2 kişi düşman, rakip birbiriyle takım olup başka bir kişiye saldırıyor. Bunların önüne geçmek için hesaplaşmada değişik bir şey getirmişler ama deneme sürümünde getiriyorlar tabii ki bunu. Eski hesaplaşma yine kalacak. Yeni bir tür hesaplaşma getiriyorlar deneme sürümünde. Burada da savaşçı öldürdükçe kupa kazanılacak. Yani kupa alınacak bir nevi. Savaşçıyı öldürüyorsunuz, kupa alıyorsunuz. Öldürüyorsunuz, alıyorsunuz. Böyle değişik bir hesaplaşma sürümü bizi bekliyor. Yani anlayacağınız diğer hesaplaşmaya göre daha agresif bir mod. Bayağı bir agresif bir mod. İyi bir mod gibime geliyor ama yine de bence ikisi de olmalı diye düşünüyorum. Eski hesaplaşmayı kaldırmasalar iyi olur tabii ki de. Bakacağız artık, göreceğiz. Bu sezon da artık bu yeni hesaplaşma deneme sürümüyle karşımıza çıkacak. Evet, bir de yeni bir yenilik daha getiriyorlar. Kulüp sayıları azaltılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kulüp sayıları 100'e kadar gidiyor. Bu kulüp sayısı 100'den artık 30'a düşürülecek. DJ Frank ve İskeletor Piper'a yeni atış efekti eklenecek arkadaşlar. Yani yeni atış animasyonu geliyor. Bir nevi iyi oldu bu tabii ki de. Böyle bir kostüm için bu gerekliydi bence. Geç bile kalındı diyebiliriz yani. Ve bence en önemlisi ve en güzellerinden biri diyebileceğim bir haber geldi Brawl Talk'tan. Bu sezon herkese bir mega kutu hediye edilecekmiş. Şahsen ben ilk duyduğum anda sevindim. Bu güzel haberi de size verdikten sonra valla Brawl Talk bu şekildeydi. Size kısaca bir özetleyip açıkladık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya bir like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.